Yapıyor arkadaş, biz izliyoruz.
Bravo.
Yavaş. Evet Emre, güzel.
Göster. Vur.
Aferin.
Bravo Emre.
Sakin ol.
Bravo PlayStation.
Göster.
Dur yavaş. Ayı.
Sakin, sakin Emre, sakin.
Bravo.
Sakin. Sakin Emre, sakin, gayet iyi. Çok güzel.
Bravo be. Bravo yetenek.
Hocam size gülen hoca var ya, ağzı açık şu an ya.
Çok güzel, aferin. Sakin. Aynı.
Hocam futsalcı, futsalcı.
Aynı. Aynı, sakin.
Bravo be. Koçum benim be. Topçunun dibisin be.
Hocam Emre sağlam bir hareket yapıyor. En son
Aynısı Emre, sakinliğini koru.
Tekrar aynısından.
Aynısını yap. Çok güzel. Devam. Devam.
Ayağına otursun oğlum, ayağına otursun yeter.
Çok güzel. Bekle. Zamanlama.
İyi, iyi, iyi. Robinho.
Ha?
Hoşuna gitti.
Bravo Emre. Bravo, bravo.
Bravo.